Evet arkadaşlar, ben de sıfır iki kit satıyorum. Bakın. Bu Kahramanmaraş'tan gelen sıfır iki kitin içinden çıkan piston. Biz bu pistonları kullanmıyoruz arkadaşlar. Performans bakımından çok zayıf bu pistonlar. Özellikle de stronglu kranklarda ortadan ikiye çatlama yapıyor bu pistonlar. Şu da bizim yaptığımız ince sekman performans piston. Arasındaki fark şöyle göstersem daha net olur. Şu şekilde bakın ne kadar fazla. Şimdi e, adamlar bu pistona göre gönderdiği için silindiri de tam yetmiş altı boya denk geliyor. Şimdi e, ben de kit satıyorum. Adamlar da kit satmış. Şimdi biz de tornada bunu komple kestik. Bakalım kaç boya düştü. Çift sekman bir sıfır iki yapıyoruz bu arada. yetmiş iki. Şimdi bakın arkadaşlar, sibop kayıtını niye kısaltıyoruz? Bu sibop kaydı uzun, orijinal. Ee, sibop lastiğine bakın. Şu alttaki eksantrik vardı bu motora. Değişik bir derecede eksantrik, hazır bir derecede eksantrik takmışlar bunu. Maraş'tan gelen alt motor bu. Şu anda bunu ufak ufak bitimine doğru yaklaşıyoruz. Kapağını işledikten sonra bitiyor bu da. Şimdi e, dereceli eksantrik olduğu için motorda sibop bu kadar açacağı yerde daha fazla açıyor. Aynı zamanda daha fazla açtığı için de sibop'un üst şapkası, yayların şapkası sibop'un sibop lastiğinin üzerine bu şekilde sibop lastiğini eziyor, patlatıyor. Ondan sonra motor yağ yapmaya başlıyor. Tabi bu bu şekilde olmaz. E, belli bir süre sonra gidip kitler. Üst kapağı yapmamızın en büyük amaçlarından bir tanesi bu arkadaşlar. Bu tehlikeyi, bu sıkıntıyı ortadan kaldırmak için yapıyoruz. Şimdi Maraş'ın motorunun bitimine doğru geliyoruz arkadaşlar. Ee, kapağı orijinal göndermişlerdi. Sibop kayıtları falan hep uzun. Bu videonun bir önceki sahnesinde uzun kayıt takılırsa eksantrikli motora ne olur? Ee, sibop lastiklerini yırtmıştı motor. Onu size gösterdim. Kapağı şöyle yaptık güzelce. Güzelce bir emme yaptık. Egzoz yuvasını genişlettik. Egzoz çıkışını genişlettik. Siboplarını ayarladık. Kayıtlarını kısalttık. Yaylarını ayarladık. Evet. Şu an gayet sağlıklı. Motorun finişine, bitişine doğru geliyoruz. Maraş'ın motoru da bitti çok şükür. Elimizden gelen gayretle çalışıyoruz. Bakalım videonun devamında göreceğiz. Arkadaşlar cümleten herkese tekrardan merhaba. Kahramanmaraş'tan gelen alt motorumuz bitti. Şöyle hemen sizinle birlikte marş yapmak istiyorum. sıfır iki sistem. Yani motor gayet rahat çalışıyor, buradan belli.
Sahibine hayırlı olsun. Arkadaşlar cümleten herkese tekrardan merhaba. Biliyorsunuz ki kısa zaman önce Kahramanmaraş'tan bize bir alt motor geldi. Arkadaşımız daha öncesinden farklı bir firmadan sıfır iki sistem almış. Ee, bir türlü randıman alamadığını söyledi. Abi komple sana gönderelim alt motoru. Sen içerisini aç, güzelce tornala, gerekeni yap. Ee, yanlış gördüğün yerleri düzelt, bize tekrardan gönder dendi. Biz motoru söktük. Ee, motorda şöyle kalın sekman piston çıktı. Çift sekman. Arkadaşlar bu pistonlar iki yüzlük veya stronglu kranklarda, herhangi bir krankla kullanılmaz. Bunlar kalın sekman. Aşırı devire gelmez. Ortadan ikiye çatlar bunlar. Bunlarda öyle bir problem var. Ee, biz motoru söktük. Zaten daha önceki parça videolarda görürsünüz. İnce sekman piston aldık. Güzelce tornada tepe verdik. Güzelce sibop yuvasını açtık. Ayarladık. Silindirin boyunu yetmiş bir buçuğa kadar düşürdük. Normalde tek sekmanda altmış dokuz, altmış sekiz buçuk çalışır. Çift sekmanda da yetmiş bir buçuk çalışır. Güzel bir işçilik oldu. Silindirimizin, e, kalitesi güzeldi. Biz de hiç değiştirmeyelim, tek sekmana çevirmeyelim, çift sekman yapalım dedik. Bir dört milim beş milim kadar silindirden silmek zorunda kaldık. Velhasıl kelam güzel de bir yetmiş yirmi bir tas taktık motora. Güzel bir dere-, dereceli egzantrik yaptık. E, motora marş yaptık. Motorumuz gayet sağlıklı oldu. Buradan sahibine hayırlı olsun diyorum. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Gün geçtikçe daha iyi yerlere geliyor sizinle birlikte. Ben bunu tek başıma başarmadım. Sizinle birlikte başardım. Çok sağ olun. Sizin de böyle kitlere ihtiyacınız varsa alt motorları gönderebilirsiniz. Telefonda motoru nasıl kullanacağınıza dair, e, konuyu pay-, tartışıp sizinle birlikte, e, karar verip göre bir sistem yapabiliriz. Siparişlerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.